Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte EFC Mobile'de oyunumuzu oynayacağız ve bugün gelen görevleri yapacağız. Kulüplere gireceğiz. Görevlerimizi tamamlayacağız. Size şimdi kadromu gösteririm. Bakarsınız. Kadrom 113 iken evet, oyuna girmesini bekliyoruz. Evet, kadrom Müller, Semenyo, Rivaldo, Pirlo, De Ketelaere, Pisilli, Munoz, Bastoni, Verbruggen, Beukema, Alphonso Davies. Yedeklerimde Florian Wirtz, Jimenez, Palhinha, Beckham, Ancho, Joao Mario ve Şövalye var. Bugün arkadaşlar şu uzatmaları açtım. Ondan da Semenyo çıktı. 112'lik. Semenyo'm şu 10.000'lik arma seçiminden çıktı. Bundan çıktı. Şu ücretsizimizi açalım. Gyökeres çıktı arkadaşlar. Farklı. Bunlardan açalım. 250 cevher. Tuner. İyi. Güzel. Bakalım. Diğerkinde hangisi gelecek? O Laudrup. Laudrup. Güzel, iyi oyuncu. İkon. Evet, hadi bakalım. Foden mu Schlotterbeck mi? Foden. Foden. Evet, şimdi bunları mektuplarımızdan alalım. Şimdi takasımın hepsini bitirdim. Şunları satalım hemen. Hızlı satıyorum. Hiç beklemek istemiyorum. Arkadaşlar isterseniz buradan beni de ve arkadaşlarımı da, özellikle YT The Berat da, onun da kanalı var. Onu da takip edebilir ve buradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Benim adım sol üstte görünüyor. Bilginin yanında. Şöyle. Adım Kredos. Kredos. Neden adım Kredos arkadaşlar? Benim küçükken Brawl Stars'ta ismim Kredos koymuştum. Öyle harf sallamıştım. Böyle bir şey çıkmıştı ortaya. Sonra ben de bunu her gün kullanıyorum her oyunumda.
Evet, en üst klasman efsanevi 3, toplam galibiyet 9, teke tek. Karşı atak çok oynamıyorum. Ama teke tek oynuyorum, seviyorum. Şimdi bir ulusun hikayesi, ona girelim bakalım. Bugün <laughs> bunları yanlış yapmıştım. Bir ulusun hikayesinde şu an çok bir şey yok. Yani Footyverse. Evet, bunların hepsini aldım. Bir tek şu kaldı. Galerimize girdiğimizde bunlardan hiç, sadece Bastoni'yi aldım. Bu bana çıktı. Paketten çıktı. Evet arkadaşlar, size bugün öğreteceğim tek şey bazı şeylerde kavis büyüsü nasıl alınır? Birçoğunuz bunu biliyor ama bilmeyenler için söylüyorum. Oyuna girdiniz. Şimdi ben bunların hepsine girdim. Footyverse. Ona giriyorsunuz arkadaşlar. Ana bölümde görüyorsunuz arkadaşlar. Eden Hazard'ı seçiyorsunuz. Bu arada ben şunu almamışım, alayım. Eden Hazard'ı seçiyorsunuz. Buradan sonra ben üçünü de denedim. Hiçbirinde çıkmadı. Kavis büyüsü ya da farklı şeyler. Bunu oynadım ve geldi. Sonra H20 H2 H0205 diye bir şey çıkıyor. Buradan ona bakıyorsunuz. Buradan maç yapıyorsunuz. Gerekli 10 top sürme tamamlamanız lazım. Cevheri veriyor. Gerekli Chelsea oyuncularıyla bir gol atmanız gerekiyor. Mesela Caicedo'yla, George'la, Futiver. İsteğe bağlı da Eden Hazard ile bu gol at. Bu çok önemli arkadaşlar. Ve direkt maç yaptığında da bırakmıyor. Yani direkt iki diyelim Chelsea ile gol attın. 10 top sürmeyi tamamladın. Ve Eden Hazard'la gol attın. Hemen maçtan çıkıyor ve kavis büyüsünü veriyor. Evet, biz şimdi bunları açalım. Buradan da sonra Bex evrenine giriyorsunuz arkadaşlar. Ben bayağı bir aldım. Yani 111'lik Beckham'a kadar geldim. Bir tane kavis büyüm var şu ana kadar. Hazine evreninde buradan kendinize istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. Buradan mesela. Şekil değiştiren evrene ben de hiç girmedim. Takas gibi bir şeymiş sanırım. Evet, büyük ihtimalle takas. More Powers. Bu da takas. Galeriye gidiyoruz arkadaşlar. Galeride az önceki gösterdiğim yer. Tedarik deposuna girdiğimizde yine aynısını gösterdik. Pençe makinesine girdiğimizde de pençe makinesine hiç girmedim.
Oyna. Gerek var mı bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçeceğiz. Bugün kendi istediğimi oynayacağım ve Beckham günlüklerinden devam edeceğim. Siz diğer videomda ne yapmamı istiyorsanız onu yaparım arkadaşlar. Bölüm 1'de bazılarını yaptım, bazılarını boş bıraktım. Şimdi vakit kaybetmeden geçelim maçımıza. Beckham günlüklerinizde oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü hem jetonları fazla veriyor hem de cevher falan veriyor bazı maçlarda. Rakip kadro çok kötü ama nasıl 85 gen olduğunu ben anlamadım. Oyunun kendi şeyi direkt taca çıkardılar. Bakalım maç kaç kaç bitecek. 2-0 öndeymişiz zaten. Pas hatası yaptım. Can. Benle maç yapmak isteyenler de yapabilir bu arada. Kimseye meydan okumam yok ama harika bir gol attım bu arada. Kimseye meydan okumam yok ama bu arada arkadaşlar ezan okunuyor, ben konuşmayacağım.
Evet arkadaşlar, ezan bitti. Yapmaya çalıştım arkadaşlar. Her videoda bir Beckham günlüğü bölümü bitireceğim. Mesela bugün bunları bitireceğim. Biraz zor olacak evet ama bunları bitireceğim. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Ezan okunurken maçı bitirdim. Semenyo 4 gol attı. Tüm golleri Semenyo attı. Daha doğrusu neredeyse. Sadece FIFA oynamayacağız arkadaşlar. Stumble Guys oynayacağız. PUBG oynayacağız. Soccer Star bile oynayacağız arkadaşlar. Biraz kötü gitti. Evet arkadaşlar, maç yaparken de söyleyeyim. Beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Çok iyi bir şut çıkardı. Beni takip etmeyi unutmazsanız, beni takip ederseniz hatta direkt sevinirim arkadaşlar. Benim eski kanalım, yani giden kanalım 17M Football. Hiçbiriniz duymadınız büyük ihtimalle ama ben onunla YouTube'daydım. 280 abonem vardı, çok değildi. Ama yeni bir kanal açtım. Bu kanalda büyümek istiyorum. Hadi Semenyo. O nasıl gol Semenyo? Gerçekten ilk Wirtz yerine çıkmış. Çok iyi oynuyor, çok.
Harika pas. Hadi Rivaldo. Aç ortayı oğlum. Ah be. Offside'a doğru gitti. Arkadaşlar beni de arkadaş ekleyebilirsiniz. Yorumlara takipçinim yazsanız ve FIFA adınızı verseniz ben bile takip ederim. Takip ederim, biraz saçma oldu evet. <laughs> Ama arkadaş ekleyebilirsiniz. İsterseniz adınızı verin, ben de ekleyebilirim. Hiç sorun yok. Çok saçma bir gol attı yine. Attım daha doğrusu. Semenyo iyi goller atıyor. Çok iyi. Hadi. <laughs> Müller ne yapıyorsun? Geçti. Beukema. Hadi Beukema. Çok iyisin. Ve maç da bitti. 5-1 bitti. Brighton maçı. 1 milyon jetonumuzu da aldık. Ve bakalım. Şu hediyelere hiç bakmadım arkadaşlar. Gerrard, Lampard, Evet, Galatasaray'a karşı oynuyoruz. Galatasaraylıyım ama Galatasaray'a da gol atmak istemem. Neyse maçı öyle bitiririz. Ya da hadi şimdi Fenerbahçeliler üzülmesin, kadromuz böyle. Fenerbahçeliler, Beşiktaşlar, Trabzonspor üzülmesin diye ben bir gol daha atacağım. Munoz, Pirlo, Semenyo. Çok iyi, hadi. Çok bir şey deneyeceğim. Ay. Çok dışarıdan gitti ama çok da uzaktan vurdum. Oradan zordu atması zaten.
Biraz geride top yapalım. Hem topu kaybetmeyiz hem de. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an benim amacım kimseye rakip olmak değil. Kendi halime oynuyorum. İşte arkadaşlarımla turnuvalar düzenleyeceğiz falan filan. Yani kulüp oluşturacağız. İşte 17M futbol takipçileri diye. Mesela turnuvalar düzenleyeceğiz. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Hep beraber. Hadi Semenyo. <laughs> Ah be. Çok iyi hadi. Güzel. Evet arkadaşlar, o gruplardan devam edeyim. 17'den futbol takipçileri diye gruplar kuracağız. İşte arkadaşlarımızla turnuvalar, siz de turnuvalar düzenleyeceğiz falan. Birlikte her şey yapacağız. Birlikte Stumble Guys oynayacağız, PUBG oynayacağız. Her şey yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet, oyun dondu. Çok az kaldı. Çok da az kalmamış. Ha, gerçi az kalmış. Evet arkadaşlar, isterseniz bugünlük bu kadar mı oynayalım? Yoksa hepsini bitirelim mi? Diğer videoda sizlerden cevap bekliyorum. Direkt bir bölüm oyna diye, yoksa bu kadar yeter, İşte her gün bu kadar oynasan yeter mi diye. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Aynı zamanda bu benim ilk videomdu. Aynı zamanda bu benim ilk videomdu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.